Bu video, mağara ve kayalık bölgelerde yaşayan musabbar cinlerinin rahatsız edildikleri zaman nasıl vahşi bir koloniye dönüştüklerinin hikayesini anlatmaktadır. Şimdi Şerafettin Ağa'nın başından geçen yaşanmış bir olaya tanıklık ediyoruz. Yer: Sinop, Lalaköy. Şerafettin Ağa, Lalaköy yerlilerinden biri. Ailesiyle birlikte burada ahşap bir evde ikamet ediyor. Zamanımın çoğunu köyde geçiririm. Sıklıkla da sarp yamaçların oraya avlanmaya giderdim. Bir av hikayesinin başımıza neler açacağını bilemezdim diyerek anlatmaya başlıyor Şerafettin Ağa. Sene iki bin yirmi. Kasım ayının başlarıydı. Pandemi sürecinden dolayı evden pek çıkmıyordum ama canım da çok sıkılıyordu. Uzun süredir ava gitmiyordum. Hem dolaşmak hem de birkaç el ateş etmek sıkıntıma iyi gelir diye düşündüm. Çoğu zaman arkadaşlarımla birlikte giderdik avlanmaya. Ama bu defa tek başıma olmak istemiştim. Kararımı verdim ve o gün sabahın erken saatlerinde tüfeğimi temizledim. Öğlene doğru da yola çıkmıştım. Ormanlık bölgenin çıkışında kayalıkların olduğu bölgeye vardım. Niyetim tavşan avlamaktı ama belki tilki de görürüm diye içimden geçiriyordum. Uzunca bir süre dolaştıktan sonra yorulduğumu fark edip soluklanmak için durmuştum. Başımı çevirip etrafıma baktım. Hiçbir şey yoktu ortalıkta. Sonra kayalıkların öte tarafına takıldı gözlerim. O kısma daha önce hiç gitmemiştim. Belki o taraflarda birkaç tavşan görürüm diye düşünerek yerimden doğruldum ve yavaş yavaş tırmanmaya başladım. Çok geçmeden beldenin diğer tarafını gören yüksek kayalıklara çıkmıştım. Etrafa göz gezdirirken biraz ileride duran mağara girişini fark etmiştim. Yavaş yavaş oraya gittim. Yakınlaştıkça mağaranın girişinde siyah bir şeyler gördüm. Sonra kayboldular. Tilki olmalıydı bunlar. Adımlarımı hızlandırıp mağaranın girişine kadar geldim.
Önce içeri girmeyi düşündüm. Mağara çok derin görünmüyordu. Sonra bir an durdum. Bunlar yavru tilkiler olabilirdi. Ya da ne bileyim, anneleri de yanlarındadır. Yavruları korumak için mağaraya girmiştir belki diye düşündüm. Durduk yere yavruları ya da annelerini vurmak istememiştim. İçeride ne olduğunu da tam olarak bilemiyordum. Sağıma soluma baktım, dal parçaları ve çalılar vardı. Aklıma bir fikir gelmişti. Bunları toplayıp mağaranın girişinde yakarsam içerideki dumandan ötürü bir süre sonra dışarı çıkarlar dedim. Hızlıca dal ve çalıları toplayıp mağaranın girişine, biraz da iç tarafına doğru yaydım. Sonra da onları tutuşturup kenarda bir yerde beklemeye başladım. Aradan yarım saat geçmişti ki mağaranın içi dumandan görünmüyordu. İçeride bir şey olsa çoktan dışarı çıkması lazımdı. Mağaranın iç tarafında küçük bir çıkış vardı belli ki. Hayvanlar da buradan çıktılar herhalde diye düşündüm. Daha fazla beklemenin manası yok diyerek gerisin geri yürümeye başladım. Geri dönerken ara ara arkama dönüp mağara girişine bakıyordum. Biraz uzaklaştıktan sonra ve tekrar baktığımda mağaranın önünde kısa boylu, siyah giyinimli üç dört çocuğun uzaktan bana el salladığını fark ettim. Dikkat kesilip iyice odaklandığımda bunların çocuk olmadıklarını anlamıştım. İçimi derin bir korku kaplamıştı. Hızlanarak oradan uzaklaşmaya başladım. Ancak ilerlerken her yerden gelen tuhaf, ince sesler ve homurtular duyuyordum. Mağarayı ateşe vermekle hata etmiştim. Belli ki bazı varlıkları kızdırmıştım. Düşe kalka hızlıca eve dönmeye çalışıyordum. Etrafta da bana yardım edecek kimse yoktu. Bir başımaydım ve çok korkuyordum. Sanki birileri beni takip ediyordu. Göremiyordum ama hissedebiliyordum. Ne yapacağımı bilemiyordum. Sadece bir an önce eve gitmek istiyordum. otuz beş kırk dakika sonra evin önüne varabilmiştim. Hala çok korkuyor ve takip edildiğimi hissedebiliyordum. Eşim ve çocuklarım evin önündelerdi. Eşim benim halimi görünce yanıma geldi ve ne olduğunu sordu. Nefes nefese olan biteni anlattım. Ne yaptın sen bey diye bana bağırmaya başladı. Ben bir şey yapmadım, istemeden oldu. Nereden bileyim orada başka varlıkların yaşadığını diyerek kendimi savunmaya çalıştım. Eşim kendinden geçmiş bir şekilde ağlamaya başladı.
Babası hafız olduğu için böyle konuları bilirdi. Belli ki bir şeyler fark etmişti. Aradan biraz vakit geçmişti. Ben sakinleşmiştim ama eşim daha da gerilmişti. Hiç konuşmadan öylece oturuyorduk. Sonra birdenbire evin içinden dumanlar çıkmaya başladı. Daha ne olduğunu anlayamadan evimiz aşağıdan yukarı doğru gözlerimizin önünde yanıyordu. Müdahale etmeye çalıştım ama alevler bir anda öyle yükselmişti ki hiçbir şey yapamadım. Komşular sağ olsunlar hemen itfaiyeyi aramışlar. Çok geçmeden itfaiye geldi ama evin neredeyse tamamı yanmıştı. Evimiz gözümüzün önünde kül olmuştu. İtfaiye işini bitirip gittiğinde evden geriye neredeyse hiçbir şey kalmamıştı. Gazeteciler, televizyoncular geldi. Evin fotoğraflarını çektiler, sorular sordular. Hiçbir şey anlatamadım. Yangının neden çıktığını bilmediğimizi söyledim. Sonra eşimi ve çocukları alıp kayınpederin evine götürdüm. Bir müddet hiçbir şey konuşmadan öylece durduk. Sonra kayınpeder beni evin bir başka odasına çağırıp konuşmak istedi. Eşim babasına benim yaşadığım olayı anlatmış meğer. Kayınpeder de bazı varlıkları rahatsız etmenin bedelleri vardır oğlum. Daha kötüsü de olabilirdi Allah korusun. Hiç değilse canınız sağ, evi tekrar yaparsınız dedi. Ben söze girip kayınpedere bunların ne olduğunu sordum. Anlatmaya devam etti. Musabbar cinleri mağara ve oyuklarda kalabalık bir şekilde yaşarlar. İnsanlardan ve diğer cin kabilelerinden kopuk bir yaşam sürerler. Normalde insanlarla zaten işleri yoktur. Diğer cin kavimleriyle de yer kavgası ederken asla yalnız olmazlar. Kavganın yerini ve zamanını her zaman onlar belirler. Mağaralar, kuytu taş yerler, oyuklar ve çatlaklar onların hem evi hem de kaleleri sayılır. Boyları bir metre var yoktur. Küçük görünürler ama çok güçlüdürler. Çoğu insanın hayvan silüetinde ya da ters ayaklı insan şeklinde gördüğü varlıklar genellikle bunlardır. Şimdi gelelim sana. Sen bilmeden de olsa onların evini yakmışsın.
Bu cinler kızdırmaya gelmezler. O anda sana da zarar verebilirlerdi. Ama onlar göze göz, dişe diş mantığıyla çalışırlar. Birkaç tanesi seni takip edip evini bulmuştur. Büyük ihtimalle de gidip diğerlerini çağırmışlardır. Ateş cinlerin en büyük silahıdır. Sen onların silahını onlara karşı kullanmaya çalışmışsın. Ama bu işler her zaman ters teper, dedi. Derin bir iç çektikten sonra ayağa kalktı ve tekrar geçmiş olsun diyerek sözlerini bitirdi. Ben o olaydan sonra çok büyük ders aldım. Birkaç gün sonra tekrar aynı yere gidip yaktığım odun ve çalı parçalarını kaldırdım. Mağaranın önünü de iyice temizledim. O zamandan beri de tövbe edip bir daha bilmediğim yerlere gitmedim, diyerek sözlerine son veriyor Şerafettin A. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu video, mağara ve kayalık bölgelerde yaşayan musabbar cinlerinin rahatsız edildikleri zaman nasıl vahşi bir koloniye dönüştüklerinin hikayesini anlatmaktadır. Şimdi Şerafettin Ağa'nın başından geçen yaşanmış bir olaya tanıklık ediyoruz. Yer Sinop, Lalaköy. Şerafettin Ağa, Lalaköy yerlilerinden biri. Ailesiyle birlikte burada ahşap bir evde ikamet ediyor. Zamanımın çoğunu köyde geçiririm. Sıklıkla da sarp yamaçların oraya avlanmaya giderdim. Bir av hikayesinin başımıza neler açacağını bilemezdim diyerek anlatmaya başlıyor Şerafettin A. Sene iki bin yirmi. Kasım ayının başlarıydı. Pandemi sürecinden dolayı evden pek çıkmıyordum ama canım da çok sıkılıyordu. Uzun süredir ava gitmiyordum. Hem dolaşmak hem de birkaç el ateş etmek sıkıntıma iyi gelir diye düşündüm. Çoğu zaman arkadaşlarımla birlikte giderdik avlanmaya. Ama bu defa tek başıma olmak istemiştim. Kararımı verdim ve o gün sabahın erken saatlerinde tüfeğimi temizledim. Öğlene doğru da yola çıkmıştım.
Ormanlık bölgenin çıkışında kayalıkların olduğu bölgeye vardım. Niyetim tavşan avlamaktı ama belki tilki de görürüm diye içimden geçiriyordum. Uzunca bir süre dolaştıktan sonra yorulduğumu fark edip soluklanmak için durmuştum. Başımı çevirip etrafıma baktım. Hiçbir şey yoktu ortalıkta. Sonra kayalıkların öte tarafına takıldı gözlerim. O kısma daha önce hiç gitmemiştim. Belki o taraflarda birkaç tavşan görürüm diye düşünerek yerimden doğruldum ve yavaş yavaş tırmanmaya başladım. Çok geçmeden beldenin diğer tarafını gören yüksek kayalıklara çıkmıştım. Etrafa göz gezdirirken biraz ileride duran mağara girişini fark etmiştim. Yavaş yavaş oraya gittim. Yakınlaştıkça mağaranın girişinde siyah bir şeyler gördüm. Sonra kayboldular. Tilki olmalıydı bunlar. Adımlarımı hızlandırıp mağaranın girişine kadar geldim. Önce içeri girmeyi düşündüm. Mağara çok derin görünmüyordu. Sonra bir an durdum. Bunlar yavru tilkiler olabilirdi. Ya da ne bileyim, anneleri de yanlarındadır. Yavruları korumak için mağaraya girmiştir belki diye düşündüm. Durduk yere yavruları ya da annelerini vurmak istememiştim. İçeride ne olduğunu da tam olarak bilemiyordum. Sağıma soluma baktım, dal parçaları ve çalılar vardı. Aklıma bir fikir gelmişti. Bunları toplayıp mağaranın girişinde yakarsam içerideki dumandan ötürü bir süre sonra dışarı çıkarlar dedim. Hızlıca dal ve çalıları toplayıp mağaranın girişine biraz da iç tarafına doğru yaydım. Sonra da onları tutuşturup kenarda bir yerde beklemeye başladım. Aradan yarım saat geçmişti ki mağaranın içi dumandan görünmüyordu. İçeride bir şey olsa çoktan dışarı çıkması lazımdı. Mağaranın iç tarafında küçük bir çıkış vardı belli ki. Hayvanlar da buradan çıktılar herhalde diye düşündüm. Daha fazla beklemenin manası yok diyerek gerisin geri yürümeye başladım. Geri dönerken ara ara arkama dönüp mağara girişine bakıyordum. Biraz uzaklaştıktan sonra ve tekrar baktığımda mağaranın önünde kısa boylu, siyah giyinimli üç dört çocuğun uzaktan bana el salladığını fark ettim. Dikkat kesilip iyice odaklandığımda bunların çocuk olmadıklarını anlamıştım. İçimi derin bir korku kaplamıştı. Hızlanarak oradan uzaklaşmaya başladım. Ancak ilerlerken her yerden gelen tuhaf, ince sesler ve homurtular duyuyordum. Mağarayı ateşe vermekle hata etmiştim. Belli ki bazı varlıkları kızdırmıştım.
Düşe kalka hızlıca eve dönmeye çalışıyordum. Etrafta da bana yardım edecek kimse yoktu. Bir başımaydım ve çok korkuyordum. Sanki birileri beni takip ediyordu. Göremiyordum ama hissedebiliyordum. Ne yapacağımı bilemiyordum. Sadece bir an önce eve gitmek istiyordum. otuz beş kırk dakika sonra evin önüne varabilmiştim. Hala çok korkuyor ve takip edildiğimi hissedebiliyordum. Eşim ve çocuklarım evin önündelerdi. Eşim benim halimi görünce yanıma geldi ve ne olduğunu sordu. Nefes nefese olan biteni anlattım. Ne yaptın sen bey diye bana bağırmaya başladı. Ben bir şey yapmadım, istemeden oldu. Nereden bileyim orada başka varlıkların yaşadığını diyerek kendimi savunmaya çalıştım. Eşim kendinden geçmiş bir şekilde ağlamaya başladı. Babası hafız olduğu için böyle konuları bilirdi. Belli ki bir şeyler fark etmişti. Aradan biraz vakit geçmişti. Ben sakinleşmiştim ama eşim daha da gerilmişti. Hiç konuşmadan öylece oturuyorduk. Sonra birdenbire evin içinden dumanlar çıkmaya başladı. Daha ne olduğunu anlayamadan evimiz aşağıdan yukarı doğru gözlerimizin önünde yanıyordu. Müdahale etmeye çalıştım ama alevler bir anda öyle yükselmişti ki hiçbir şey yapamadım. Komşular sağ olsunlar hemen itfaiyeyi aramışlar. Çok geçmeden itfaiye geldi ama evin neredeyse tamamı yanmıştı. Evimiz gözümüzün önünde kül olmuştu. İtfaiye işini bitirip gittiğinde evden geriye neredeyse hiçbir şey kalmamıştı. Gazeteciler, televizyoncular geldi. Evin fotoğraflarını çektiler, sorular sordular. Hiçbir şey anlatamadım. Yangının neden çıktığını bilmediğimizi söyledim. Sonra eşimi ve çocukları alıp kayınpederin evine götürdüm. Bir müddet hiçbir şey konuşmadan öylece durduk. Sonra kayınpeder beni evin bir başka odasına çağırıp konuşmak istedi. Eşim babasına benim yaşadığım olayı anlatmış meğer. Kayınpeder de bazı varlıkları rahatsız etmenin bedelleri vardır oğlum. Daha kötüsü de olabilirdi Allah korusun. Hiç değilse canınızsa evi tekrar yaparsınız dedi. Ben söze girip kayınpedere bunların ne olduğunu sordum. Anlatmaya devam etti.
Musabbar cinleri mağara ve oyuklarda kalabalık bir şekilde yaşarlar. İnsanlardan ve diğer cin kabilelerinden kopuk bir yaşam sürerler. Normalde insanlarla zaten işleri yoktur. Diğer cin kavimleriyle de yer kavgası ederken asla yalnız olmazlar. Kavganın yerini ve zamanını her zaman onlar belirler. Mağaralar, kuytu taş yerler, oyuklar ve çatlaklar onların hem evi hem de kaleleri sayılır. Boyları bir metre var yoktur. Küçük görünürler ama çok güçlüdürler. Çoğu insanın hayvan silüetinde ya da ters ayaklı insan şeklinde gördüğü varlıklar genellikle bunlardır. Şimdi gelelim sana. Sen bilmeden de olsa onların evini yakmışsın. Bu cinler kızdırmaya gelmezler. O anda sana da zarar verebilirlerdi. Ama onlar göze göz, dişe diş mantığıyla çalışırlar. Birkaç tanesi seni takip edip evini bulmuştur. Büyük ihtimalle de gidip diğerlerini çağırmışlardır. Ateş cinlerin en büyük silahıdır. Sen onların silahını onlara karşı kullanmaya çalışmışsın. Ama bu işler her zaman ters teper, dedi. Derin bir iç çektikten sonra ayağa kalktı ve tekrar geçmiş olsun diyerek sözlerini bitirdi. Ben o olaydan sonra çok büyük ders aldım. Birkaç gün sonra tekrar aynı yere gidip yaktığım odun ve çalı parçalarını kaldırdım. Mağaranın önünü de iyice temizledim. O zamandan beri de tövbe edip bir daha bilmediğim yerlere gitmedim, diyerek sözlerine son veriyor Şerafettin A. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.